Rüyada kundakta bebek görmek. Rüyada kundakta bebek görmek, masumiyet, yeni başlangıçlar ve korunma ihtiyacının güçlü göstergesidir. Bebek, yeni yaşam, umut ve gelişim anlamına gelir. Kundakta olması ise bu sürecin hassas ve koruma gerektiren bir aşamada olduğunu gösterir. Bu rüya, kişinin hayatında yeni fırsatlar, umutlar ve korunmaya ihtiyaç duyduğu dönemleri simgeler. Psikolojik olarak, kişinin kendini savunmasız, korunmaya muhtaç hissettiği veya yeni başlangıçlar için destek aradığı durumları yansıtır. Kişi, içsel olarak yenilenme ve büyüme sürecindedir. Bu rüya, duygusal hassasiyet ve gelişim ihtiyacını simgeler. Gelecekte kişinin hayatında yeni başlangıçlar, umut ve gelişim dönemleri yaşayacağı, kendini daha güvende hissetmek isteyeceği bir döneme işaret eder. Kişi, destek alarak büyüyebilir ve güçlenebilir. Geçmişte kişinin masumiyet, korunma veya yeni başlangıçlarla ilgili deneyimleri hatırlanır. Bu rüya, geçmişin bugünkü duygusal durum ve gelişim üzerindeki etkisini simgeler. Kundakta bebek görmek, masumiyet, yeni başlangıçlar ve korunma ihtiyacını simgeler.